E, Rukiye Sümeyye Şahin, Uluslararası İlişkilerde Analiz Düzeyi ve Sorunu. Rabia Destegül, Uluslararası Hukukta Üçüncü Dünya Yaklaşımları. Gürsel Ayaydın, Küresel Güç Mücadelesi Güney Çin Denizi'nde Egemenlik Tartışmaları ve Jeopolitik Dinamikler. Gülperi Küçükkaraca, Kore ve Japonya arasında bir deniz, Doğu Denizi e, olacak şekilde sunumları var arkadaşlarımızın. Öncelikle ben arkadaşlarımızın hepsine hoş geldin diyorum. Saygılar sunuyorum. Güzel bir e, sempozyum dileklerimi temenni ediyorum. E, ilk sözü ben, ben o zaman e, Gülperi Hanım'a bırakayım. E, Gülperi Hanım bize e, Kore ve Japonya arasında bir deniz, Doğu Denizi'ni sunacak sanırım.
Evet. Merhaba hocam.
Doğrudur değil mi?
Evet hocam, merhaba.
Merhabalar. Önce kendinizi tanıtın, ardından da e, konumuza şöyle bir giriş yaparak e, şeyimiz e, dakikamız olarak, süre olarak on beş dakika mı veriyoruz?
Ee, öyle söylenmişti, evet.
Tamam, on beş dakika sürenizi başlatıyorum o zaman ben. E, iyi sunumlar diliyorum.
Tamam.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, ben Marmara Üniversitesi Uluslararası Politik Ekonomi Bölümünde tez yüksek lisans öğrencisiyim. Ee, bu konu daha önce çok kişi tarafından yapılmamıştı. O yüzden ben e, farklı bir konuya değinmek istedim. Şöyle sizinle e, paylaşayım sunumumu öncelikle. E, görebiliyorsunuz değil mi sunumumu? Görünüyor sanırım. Ee, Evet.
Evet, evet.
E, öncelikle Japonya ve Kore arasındaki e, tarihsel süreçten kısaca bahsetmek istiyorum. E, Japonya ve Kore e, on yedinci ve on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar e, Japonya'da dahi Joseon Denizi olarak adlandırılıyordu. Japon bilim adamları adamı e, Kasuno'nun bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yayınladığı Japon Denizi araştırmasına göre Batılılar ancak bin sekiz yüz on beş yılında Japonya, Japon Denizi, Japonya Denizi'nden söz etmeye başlamışlardır. Deniz on dokuzuncu yüzyıla kadar Japonya'da Batı e, Japonya Denizi, Tartar Denizi veya Joseon Denizi dahil olmak üzere çeşitli isimlerle anılıyordu aslında. E, burada zaten e, bin sekiz yüz on beşten sonra anılmasının asıl nedeni e, batılı güçlerin de bu bölgeye e, gelmiş olmasından sebep e, bu şekilde e, anılıyor. E, ben burada e, kendi e, okumuş olduğum bir Koreli hocamızın kitabından e, ticari faaliyetleri göstermek istedim. Burada e, Kore'nin aslında üç krallık dönemi dediğimiz bir dönemi var. E, bu yarımada üç krallık tarafından yönetiliyor. Koryo, Pekçe ve Şilla diye. Daha sonra e, savaşlarla yine bu yarımadanın durumu değişiyor. Birleşik Şilla oluyor, sonra Koryo oluyor. En son Joseon olarak karşımıza çıkacak.
E, Doğu Denizi Üç Krallık tarihinin e, e, Kwange, Kwanketo anıtı ve e, Kore'nin sekiz eyalet haritası gibi çeşitli referanslarla gösterildiği gibi Kore'de iki bin yıldan fazla süredir e, bu şekilde anılıyor. Yani Joseon, e, Joseon Denizi veya Korea e, Denizi olarak adlandırılıyor. Öyle ki Balhae ve Birleşik Şilla döneminde dahi Doğu Denizi Japonya ve Kore Yarımadası'nda uluslararası ticaret için önemli bir konuma sahipti. Birleşik Şilla Krallığı ile Japonya arasındaki ticari faaliyetlerde ipek, altın, gümüş, yün ticareti Doğu Denizi üzerinden yapılmaktaydı. Yine Balhae Krallığı ile ilaç ve tarım, ilaç, tıbbi malzeme, kürk ve deri ürünleri, ipek, kumaş, altın, civa ticaretleri yapılıyordu. Ayrıca bu ticaret sadece Japonya ile değil, Song Hanedanlığı, Araplar ile de yine Doğu Denizi üzerinden yapılmaktaydı. Kore Yarımadası'ndaki bu devletler Doğu Denizi'ni aktif ticarette oldukça etkin bir şekilde kullanmaktaydı. Bu devletlerden sonra kurulan Koryo, Joseon krallıkları da e, Doğu Denizi üzerinden uluslararası aktif ticaret faaliyetlerini devam ettirmişlerdir. Bu dönemde açıkça görülmektedir ki Doğu Denizi Kore Yarımadası'ndaki krallıkların egemenliğinde olmuştur. Bununla birlikte bu krallıklar sahil şeritlerine ticaret merkezleri ve limanlar da kurmuşlardır. Hatta bunun en büyüğü e, Busan'dır. E, hemen şu e, Japonya ile en e, kısım en köşedeki kısımda yer alıyor e, burada. Hatta e, burada Busan'da bizim e, Türk e, şehitliğimiz de mevcuttur. E, giderseniz ziyaret etmenizi öneririm. Ha. Haritalara baktığımızda e, on dokuzuncu yüzyılda yayınlanan birçok Japon e, haritasının, ha, Japon yani bu e, haritaları çizen kişiler aslında Japonlar. E, denizin e, Joseon Denizi e, olarak tanımlanan e, tanınan haritalar arasında e, Katrova'nın bin yedi yüz doksan dörtte çizdiği Asya haritası, Takashi'nin bin sekiz yüz doksanda, e, bin sekiz yüz dokuzda çizdiği harita, bin sekiz yüz elli üçte dü-, çizilen dünya haritası, yine burada Bangkok'u Hozu tarafından ve yeni ve yeni dünya haritası yer alıyor. Bu eski haritalara ek olarak bin sekiz yüz seksen üç yılında Kore ile Japonya arasında imzalanan diplomatik belgeleri içeren Kore Anlaşmaları koleksiyonu da bu denizi Joseon Denizi olarak tanımlamaktadır. Yine yan tarafta ben Bowens'in haritasını koydum. Bu şekilde birçok harita var. Ben, e, önemlilerinden bir tanesini koymak istedim. bin yedi yüz seksen yılında T. Bowen tarafından yayınlanan Rusya haritası Kore'yi açıkça Korea olarak belirtmekte ve Kore topraklarının doğusunda bulunan okyanusu Kore Körfezi yani Doğu Denizi olarak göstermektedir. E, bu bölüm, e, bu alan uluslararası e, hukukta da çok e, sorunlara sebep olmuştur. Özellikle on dokuzuncu yüzyılın sonları ve yirminci yüzyılın başlarında Japonya'nın Asya'da güçlü bir e, güç olarak yükselişiyle birlikte e, dünya haritaları ciddi anlamda mevcut haritalara benzer şekilde çizilirken Kore Yarımadası ile Japon takımadaları arasındaki deniz alanı yaygın olarak şu şekilde bilinmeye başladı: Japon Denizi.
Bunun sebebi ise Kore'nin Japon kolonizasyonu döneminde özellikle Uluslararası Hidrografi Örgütü'nün yayınladığı raporda Doğu Denizi isminin meşruiyetini, meşrutiyetini e, uluslararası toplum nezdinde iddia etme fırsatını bulamıyor. Japon Denizi isminin kullanılması da bu şekilde daha da artıyor. Bunun sebebi ise e, dünya çapındaki suların e, adları ve sınırları için önemli bir referans kaynağı olan okyanusların ve denizlerin okyanusların ve denizlerin sınırlarının bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuzdaki ilk baskısında bu şekilde yazmasının sebebi bin dokuz yüz otuz yedide ikinci baskısı ve bin dokuz yüz elli üçte üçüncü baskısı yayınlandığında Kore, Japon egemenliği altında kalmaya devam etmiş ve aynı zamanda Kore Savaşı'nın da ortasında kalmıştı. Yani böyle bir şeyi e, İ H O'ya iletme gibi bir durumları o zaman yoktu. Ee, Kore ile Japonya arasında yer alan ve kuzeyde Rusya'ya doğru uzanan söz konusu deniz alanı bölgeliği çe-, bölgeyi çevreleyen ülkelerin karasularını ve münhasır ekonomik bölgelerini de içermektedir. Başka bir deyişle birçok e, ülke deniz alanı üzerinde yetki ve egemenlik haklarını paylaşmaktadır. Ayrıca deniz alanı B M Deniz Hukuku Sözleşmesi'nde belirtilen yarı kapalı deniz tanımına girmektedir. İki veya daha fazla e, ülke aynı coğrafi özelliği paylaştığında bu özelliğin belirlenmesi genellikle ilgili ülkeler arasında istişareler yoluyla standart hale getirilir. E, fakat e, eğer bu çabalar başarısız olursa her iki ismin de kullanılması gerektiği yönündedir. bin dokuz yüz yetmiş iki, e, yetmiş ikide kabul edilen Uluslararası Hidrografi Örgütü'nün bir bölü bin dokuz yüz yetmiş iki sayılı teknik kararı ve bin dokuz yüz yetmiş yedide kabul edilen coğrafi isimlerin standart, standartizasyonuna ilişkin Birleşmiş Milletler Kararı üç bölü yirmide de bu şekilde doğrulanıyor. Yani karşılıklı istişareler yolunda bir sonuca ulaşamadıkları için her iki ismin de kullanılması gerektiği görüşündeler. Ee, bununla ilgili de e, Doğu Denizi, e, Doğu Denizi'ni ve Japon Denizi'ni neden hani Doğu Denizi olarak adlandırılmalı? Öncelikle e, Doğu Denizi terim, terimi e, evrensel ve tarihseldir. Japonya kendisi bir e, argümanında e, her yere Doğu veya Batı Denizi dememeliyiz, işte denizleri nasıl ayıracağız diye bir argüman sunmuştu. Fakat buradaki Doğu Denizi kimliği temsil ediyor aslında. Korelilerin e, kimliğini temsil ediyor bu deniz. Bir ülkenin adını belirlerken en önemli kural çevre ülke vatandaşlarının evrensel olarak kullandığı adın ne olduğuna dikkat etmektir. Doğu Denizi iki bin yılı aşkın bir süre önce tarihi tarih sahnesine çıkmış ve o zamandan bu, bu yana yarımadada, bu yarımadada kullanılıyor. Batı tarafından on altıncı yüzyıldan on dokuzuncu yüzyılın başlarına kadar yapılan haritalarda genellikle Joseon Denizi, Kore Denizi, Doğu Denizi gibi karalar kullanılır. Ancak Çin Denizi veya Japon Denizi gibi adlar kullanılmaz. O dönemde pek çok ismin olmasına rağmen en sık rastlanan ismin Kore Denizi olduğu tespit edilmiştir. Doğu Denizi bölgesi Batılıların Uzak Doğu'yu ilk keşfetmeye başladığı ve bölgele, bölgenin haritalarını çıkardığı on altıncı yüzyıl gibi erken bir tarihte dünya haritalarında ortaya çıkmıştır. Bu yanda da şurada Mare di Kore'yi e, görebilirsiniz. Burada e, İspanyollar tarafından çiz, e, çizilen bir e, harita.
Bir kesinti falan mı var? Sanırım bir kopukluk var galiba.
Ee, Evet hocam, sanırım Gülperi Hanım şu anda e, dondu burada ama
Acaba nasıl yapalım? Ulaşmamız mümkün mü acaba kendisine?
e, tekrar bağlanacaktır hocam şu anda.
Ah, geldi. Evet, tamam. Evet.
E, mikrofonunuzu açabilir misiniz?
Mikrofonunuzu açın.
Şu an sesim geliyor mu?
Evet, biz sizi duyuyoruz şu an.
Tamam.
Buyurun.
Ee, Japon Denizi söylemi e, bir Japon emperyalizm kalıntısıdır. Bunun sebebi ise e, Doğu Denizi terimi basit bir isim sorunu değildir. Çünkü Japonya Kore'yi bir koloni olarak yönettiğinde Koreliler kendi dillerini konuşamıyor veya kendi dillerinin yazı sistemini kullanmalarına izin verilmiyordu. Ee, bunun yerine yalnızca Japonca konuşmak ve kullanmak zorunda kalıyorlardı. Bu dönemde baskı yoluyla Kore yer adları Japonca, Korelilerin tam adları ise Japon tarzı adlarla değiştirilmiştir. Emperyalist bir ulusun işgal ettiği koloninin vatandaşlarını kendi etnik yerli dillerini kullanamaz hale getirdiği bu aşırı durum kolonizasyonun da çok sıra dışı bir örneğidir. Japon emperyalizm döneminde Kore'nin durumundan kısaca bahsetmek gerekirse, dolayısıyla e, Japon denizinin Doğu Denizi olarak değiştirilmesi meselesi Japon emperyalizminin kalıntılarını ortadan kaldırmak ve Kore halkının kimliğini yeniden tesis etmektir. Buradaki Doğu Denizi ismi aslında bir batı, doğu gibi yön değildir. Buradaki Doğu e, Denizi ismi Kore'nin kimliğini öne çıkarmaktır. E, Japon emperyalizmi baskısı Kore İmparatorluğu'na zorla imzalatılan İlsa Antlaşması'yla başlamıştır. Bu antlaşmanın önemi Japon emperyalizminin Kore topraklarında üzerine nasıl baskıcı ve zoraki bir dönem yaşattığını ve Kore halkının haklarını uluslararası hukuk açısından da ihlal ettiğini gösteriyor. İlsa Antlaşması'na kısaca bakmak gerekirse e, Japonya Rus e, Japon Savaşı'nı hemen sonrasında Kore İmparatorluğu'nu tam anlamıyla kolonileştirmek için Ito Hirobumi'yi görevlendiriyor. Ito Hirobumi Japon ordusunu seferber edip sarayı kuşatarak silahlı bir gösteri düzenliyor ve böylece dönemin imparatoru Gojong ve bakanları tehdit ederek zorla İlsa Antlaşması'nı imzalatıyor. Antlaşmanın uluslararası hukuku uygunsuzluğu açısından incelersek de dönemin Dışişleri Bakanı olan Park Jae-sun kendisine böyle bir yetki verilmemiş olmasına rağmen bu anlaşmayı kendi mührüyle imzalıyor. Bu anlaşma İmparator Gojong'un onayının olmaması ve zorla imzalatılmış olması gerekçesiyle uluslararası hukuka göre yetkisizlik ve tehditle imzalatıldığı için aslında geçersiz sayılmalı. Bu anlaşmanın özü Kore İmparatorluğu'nun Japonya himayesi altına girmesi ve diplomatik yetkilerinden mahrum bırakılması sonucunu doğuruyor. Japonya bunun üzerine Tongnam kurumunu kurarak Kore İmparatorluğu'nun iç işlerine müdahale ediyor. Ee, Kore halkı Japonya'nın bütün müdahalelerine karşı da direniş gösteriyor. Öyle ki protestolar yapılırken İmparator Gojong gizlice görevlendirdiği kişileri Rusya ve Amerika gönderip yardım istiyor fakat herhangi bir sonuç alamıyor. Bunun üzerine direniş devam ediyor. Sesleri uluslararası arenada duyurmak için bin yedi yüz, bin dokuz yüz yedi yılında Hollanda'nın Lahey, e, şehrinde düzenlenen ve tüm ülkelerin katıldığı Lahey Barış Konferansı'nda Isang Sor Ijun Ibijong'u özel elçi olarak gizlice, e, bu, e, düzenlenen, e, toplantıya gönderiyor ve, e, Japon işgallerinin adaletsizliğini dünya basınına duyurmaya çalışıyorlar. Ancak Kore İmparatorluğu'nun E, diplomatik yetkileri, Kore İmparatorluğu'nun diplomatik yetkileri Japonya'nın elinde bulunduğundan bu elçiler toplantı salonuna dahi alınamıyorlar. Japonya bu olayı mazeret göstererek İmparator Gojong'u zorla tahttan indiriyor. Japonya daha da ileri giderek yeni yedi maddeli Kore-Japonya Anlaşması'nı Kore İmparatorluğu'na imzalatarak yönetimin her alanında Japon görevlileri atamış ve bu sayede Kore İmparatorluğu'nun idaresini tümüyle ele geçirmiştir. Bununla birlikte Kore ordusu da dağıtılmış. Son olarak Japonya, Kore halkının direnmesini engellemek için ordu ve emniyet teşkilatını da her bölgeye göndermiş. Japon yanlısı bir kralı başa getirmiş. Kore, e, Japonya İlhak Anlaşması'nı imzalatmış ve resmen yürürlüğe sokmuştur. Bu dönemde yine Kore ordusu da e, dağıtılıyor. E, bin üç yüz doksan iki yılında kurulan ve bin sekiz yüz doksan yediden itibaren Kore İmparatorluğu ile adıyla anılan Joseon Krallığı'nın beş yüz yılı aşkın tarihi de sona eriyor. Aslında burada biraz da e, bizim gibi bir, e, bizim Mondros Ateşkes Anlaşması dönemimiz gibi bir dönem yaşıyorlar. E, burada Kore'nin e, Doğu Denizi halkının nasıl e, halk için ne kadar önemli olduğuna değinirsek, Doğu Denizi Kore halkının yaşam tarzının temeli, ibadetin hedefi ve zaman zaman da tarihe sahne oluyordu. Ee, özellikle yine şamanizmde de Doğu e, bölgesi daha önemlidir ve ibadet oraya doğru yapılır. E, Doğu Denizi'nin başlığında Kore'nin sembolik tarihi, kültürü ve kimliği yer almaktadır. Kaydedilmiş çeşitli literatür ve haritalarda Doğu Denizi basit tanımı sadece görünmekle kalmıyor. Aynı zamanda insanların zenginliği ve istikrarı, tarih sahnesi, geleneksel anlatımının arka planı ve yaşamının temeli için yapılan duaların hedefi olarak da karşımıza çıkıyor. Tıpkı Kore'nin İstiklal Marşı'nın ilk ölçüsünün ilk kelimesi olan Doğu Denizi gibi. Doğu Denizi Kore'nin sembolüdür ve tarihini temsil etmektedir. Sadece bu da değil, günümüzde bile Doğu Denizi terimi hayattaki bir, e, bir takım simgeler, şarkılar, yer adları, marka adları ve pek çok farklı alanda kullanılıyor. Ben buraya Doğu Denizi'nin milli, e, Doğu Denizi, Kore'nin milli marşını da ekledim. Burada Tonke kelimesi, Donghae. E, Kore'de yine e, Busan'ın üst tarafındaki bölgede de böyle bir şehir vardır. E, burada açıkça Kore'nin milli marşının e, ilk hecesinin Doğu Denizi olduğunu görüyoruz. Bu onların İstiklal Marşı. Doğu, Doğu Denizi sularının çekildiği ve Pektu Dağı'nın e, aşındığı güne kadar Tanrı ülkemizi korusun, saklasın anlamına geliyor e, bu metinin anlamı da.
E, burada son olarak kıta sahanlığı ve münhasır bölgeden bahsetmek istiyorum. E, Doğu Denizi terimi tartışmaları ile e, alanda başka sorunlar da ortaya çıkmaya başlıyor. Bunun e, en önemlisi Dokdo Adası ve münhasır ekonomik bölge problemleri. Uluslararası hukuk tarafından tanımlanan e, bir ada on iki deniz mili karasularından ve iki yüz deniz mili münhasır ekonomik bölgeden oluşuyor. M E B yani e, en düşük kara cezirini alıyoruz. Baz alarak çizgisinden, bu çizgiden baz alarak iki yüz deniz mili olarak tanımlanmış olup kara sularını da dışarıda bırakıyor. Yabancı gemi ve uçaklara M E B içinde mal, e, zararsız geçiş izni verilse de kaynak geliştirme, balıkçılık faaliyetleri açısından sınırlı bırakıyor. bin dokuz yüz doksan altı yılında hem Güney Kore hem de Japonya iki yüz deniz mili M E B ilan ediyor. Kısa bir süre sonra belirli M E B alanlarının örtüştüğü keşfediliyor. Toprak anlaşmazlıkları ortaya çıktığında deniz sınırlarının iki ülke arasında netleştirilmesi gerektiği açık bir hale geliyor. Bu nedenle Güney Kore ve Japonya arasında bir balıkçılık anlaşması imzalanıyor. Bu anlaşma gereği her iki ülkenin de M E B'ine uygulanıyor. Dokdo çevresindeki karasuları Kore toprağı olarak kabul edildiği için bu alan M E B'in bir ara bölgesi olarak düşünülemez. İki ülkenin M E B sınırları gelecekte belirlense de ara bölgenin geçici belirlenirse ara bölgenin geçici niteliği de ortadan kalkacak. Japonya ve Güney Kore otuz Ocak bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde imzalanan iki ayrı deniz sınırı anlaşmasıyla Kore Boğazı veya Japonya'daki adıyla bilinen Tsushima Boğazı'nın e, deniz sınırlarını belirledi. İlk anlaşma Kuzey kıta sahanlığı iddiaları üzerinden iki yüz yetmiş beş deniz mili uzunluğunda bir sınır tanımlarken, İkinci anlaşma Güney bölgesindeki ortak kalkınma bölgesini kuruyor. Belirlenen deniz sınırlarının kuzeyinde Güney Kore'de Dokdo Adaları olarak bilinen ve Japonya'da Takashima olarak adlandırılan küçük bir adalar zincirinin üzerinde iki devlet arasında egemenlik konusunda devam eden bir gerilim kaynağı bulunuyor. Adaların kontrolü bin dokuz yüz kırk beşten beri tartışmalıdır ve Güney Kore şu anda fiili olarak kontrolü elinde bulundurmaktadır. E, bu şekilde e, kaynaklarımı da göstererek sunumumu sonlandırıyorum.
Evet, e, Gülperi'ye çok teşekkür ediyoruz.
Ben oldu.
Gülperi Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. E, Gülperi bize e, Doğu Denizi konusundan bahsetti.
Evet, evet. Aslında Kore arasındaki problem aslında bu çok kişi tarafından e, bilinmeyen, hatta ben e, Türkçe'de bir literatürde dahi görmedim.
Japonya ile evet, Kore arasında. Evet.
Aslında bu da Kore'nin ve Japonya'nın egemenlik sorunlarından bir tanesi.
Evet.
E, ben bu yüzden bu alanı özellikle incelemek istedim.
Evet, yani gayet güzel bir sunumdu. Tekrar tekrar teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bize <laughs> e, uluslararası hukuktaki yerini, isimlerini, özellikle Japon Denizi, e, Doğu Denizi tartışmalarını, her iki ülke arasındaki e, münhasır ekonomik bölge konularına değindi. Bu konuda güzel, gayet başarılı bir çalışma olmuş. Çok teşekkür ediyoruz.